Merhaba arkadaşlar. 13 Aralık İstanbul yarış programı ile karşınızdayım. İstanbul'da 8 koşulu programda Altılı Ganyan'da çalışmalarımda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ücretsiz olarak yayın yapıyorum. Herhangi bir kanalda ücretli bir yayınım yok arkadaşlar. Çalışmalarımda, kendi çalışmalarımda çıkarttığım safkanları küçük kupon bedeliyle bu kanaldan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Genelde kupon bedeli 2 lira 52 kuruş. Yani 2 tekle oyun kurup 2 ayağa 3'er at yazıp 2 ayağa da 2 at ile geçerek 2 lira 52 kuruş gibi ufak bir kupon ile çalışmalarımda çıkarttığım safkanlarla şablonu oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Öncelikle 1905 aboneye ulaşmışız. Bize abone olan, bizi destekleyen, videolarımızı beğenen gönül dostlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hafta içi çok fazla video çekemiyorum arkadaşlar. Hafta sonları mümkün olduğunca elimden geldiğince çalışmalarımda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar ama video sıklığı bundan sonraki günlerde bu kadar sık olmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Hepinizin affına sığıyorum. Hakkınızı helal edin. Yorumlarıma gelince Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre mesafeli sentetik koşusunda 5 numaralı Gold Polat kazanmasını beklediğim benim kuponumda tek olacak safkan arkadaşlar 5 numaralı Gold Polat. Son koşusunu 1200 metre mesafeli çimde kazanırken son metrelerini bir
Numaralı White Noble sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 5 numaralı Logor tekrar fark 2 boya kadar çıkar. Dışarıdan 1 numaralı Makan bu farkı azaltmaya çalışıyor işlerinden. 2 numaralı Airdrop'un daha geriden 3 numaralı Uğur Babam'ın orta kulvardan. White Noble içeriden de 6 numaralı Gold Polat'ın atakları var. 5 numaralı Logor 1,5-2 boy kadar önde içinde 2 numaralı Airdrop bariyer dibinden 6 numaralı Gold Polat dışarıdan 3 numaralı Uğur Babam'ın atakları var. Fark yine 2 boy kadar 5 numaralı Logor önde içinden 6 numaralı Gold Polat geliyor. İçeriden 6 numaralı Gold Polat geldi. Logor'u yakaladı aralarında da Airdrop var 3 saf.
Son koşusunu 1200'de kazanırken arkadaşlar etkili bir yarış çıkartan Gold Polat takip ettiğim safkan Halis Karataş ile kazanmasını beklediğim kuponumda tek olacak safkan. Eğer tek yazmayacak iseniz 7 numaralı Ağrı Kasırgası, 8 numaralı Harput Rüzgarı, 9 numaralı Uğur Babam bu kiloları ile bir daha koşamazlar arkadaşlar. Dolayısıyla da handikap 22 koşuda Gold Polat'ı tek atmayacak iseniz 7 numaralı Ağrı Kasırgası, 8 numaralı Harput Rüzgarı, 9 numaralı Uğur Babam Gold Polat'ın rakipleri arkadaşlar. İkinci ayak handikap 16 koşu 4 ve yukarı Arapların 1500 metre mesafeli sentetik koşusunda Son koşusunda da sizlere önerdiğim 4 numaralı Özgün Stone yine benim kuponumda tek olacak safkan arkadaşlar ki kazandığı son koşuyu birlikte yalayalım arkadaşlar.
İlk giren 4 boy önde olan 9 numaralı Arda Bey. Dışarıdan 11 numaralı Bavepir ikinciliğe sarktı ve öndeki rakibiyle olan arayı azaltmaya çalışıyor. Gerideki gruptan 5 numaralı Özgün Stone'un da atakları var. O bariyer dibine doğru kaydı. Son 100 metreye doğru farklar azalsa da Arda Bey önde şimdi 5 numaralı Özgün Stone çok etkili geliyor. Liderliği alan 5 numaralı Özgün Stone koşuyu da kazanıyor.
Son koşusunu etkili koşup kazanan 4 numaralı Ezgin Stone'un yine kazanmasını bekliyorum. Benim kuponumda tek olacak safkan arkadaşlar. Rakibi 3 numaralı Tualp. Dikkat arkadaşlar. 3 numaralı Tualp'e. Üçüncü ayak. 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre mesafeli sentetik koşusunda, maiden koşusunda arkadaşlar 7 numaralı Time is Now yine kazanmasını beklediğim kuponumda tek olacak safkan. Alternatif bankolarımdan bir tanesi ki son koşusunda çok etkili koştu. Koşudan ikincilikle ayrıldı arkadaşlar. Sentetik pisti yadırgamaz ise kazanmasını beklediğim safkan. 1 numaralı Jagner. Cougar ile anneden kardeş olan 1 numaralı Jagner çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak ama arkadaşlar 7 numaralı Time is Now ki son koşusunu sizlere yine son metrelerini bir hatırlatayım arkadaşlar.
Angel of Lucky'nin gayretleri var ve viraj dönüldü. Düzce bariyer dibinden 1,5 boy farkla 7 numaralı Latif Baba önde çıktı. 8 numaralı Man of Art yürümeye başladı. 3 boy kadar geriden 12 numaralı Ege Kızı'nın, 11 numaralı Angel of Lucky'nin uğraşlarını izliyorum. Son 200'den sonra 10 numaralı Time is Now'ın da gayretleri var. Son metrelere doğru dışarıdan 10 numaralı Time is Now geldi. Yanında da 13 numaralı Hilal Sultan var. 10 numaralı Time is Now lider, içeriden Hilal Sultan geliyor. Kafasını uzatıyor ve
Hilal Sultan'ın kazandığı koşudan ikincilikle ayrılan 7 numaralı Time is Now koştuğu koşu sonrasında defterime koşacağı ilk koşuyu kazanır dikkat diye not almışım arkadaşlar. Rakibi de 1 numaralı Jagner ki çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak arkadaşlar 3. ayakta. 4. ayak 4 yukarı Arapların 2400 metre mesafeli sentetik koşusunda arkadaşlar. 5 numaralı Oğuz Boylu, 2 numaralı Cevher, 9 numaralı Mehtar'a dikkat diyeceğim arkadaşlar. Tabela İstanbul'da 4. ayakta ki Oğuz Boylu'nun Cevher'in birlikte koştukları Ankara'da 2200 metre mesafeli kum koşuda koşuyu Akyaka kazanırken Cevher koşunun ikincisi, Çelik Alkan üçüncü, Oğuz Boylu koşunun dördüncüsü arkadaşlar. Son metrelerini bir hatırlatmak istiyorum sizlere koşunun.
7 numaralı Antep onu rahat bırakmadı presine.
Başladı, farkı bir boy kadar indirdi. 5 boy kadar geride 5 numaralı Oğuz Boylu öndekilerin temposunu yakalamak için epey bir efor sarf etmeye başladı. 2 boy geride Çelik Kalkan'ın, Kara Mustafa'nın gayretleri var. Son viraj dönülmeden liderliği kapan 7 numaralı Akyak oldu. 1 numaralı Cevher'in 2 boy kadar önüne geçti. Türk Silahlı Kuvvetleri koşusunda son 400'e bariyer dibine yaslandı Akyaka, 3 boy farkla lider geliyor son 200'e. 1 numaralı Cevher'in 3-4 boy kadar geriden 2 numaralı Çelik Kalkan'ın gayretleri var. Oğuz Boylu çok artıramadı. Son 200'e 3 boy farkla 7 numaralı Akyaka lider. 1 numaralı Cevher'in 3 boy kadar geriden 2 numaralı Çelik Kalkan'ın gayretleri var ama son 150 metreye 4 boy farkla Akyaka lider geçti aynaya. 100 metre kaldı, 4 at boy kadar Akyaka lider. Cevher'in gayretleri var ama Türk Silahlı Kuvvetleri
Koşuyu Akyaka kazanırken benim de sizlere önerdiğim ilk safkandı arkadaşlar. Ben İstanbul'da 4. ayakta 2400 metre mesafeli sentetik koşuda 5 numaralı Oğuz Boylu, 2 numaralı Cevher, 9 numaralı Mehtar'a dikkat arkadaşlar ki Mehtar'ın koşularına baktığımızda arkadaşlar son 7 koşuda 2 tane birincilik, 5 tane ikinciliği mevcut. Bursa, Kocaeli ve İstanbul'da 1500'deki sentetikteki koşuları ile dikkat çeken takibimdeki safkan 9 numaralı Mehtar arkadaşlar. Yine takip ettiğim iki safkan var burada. 8 numaralı Anayurt, 7 numaralı Yetim Ahmet. Yine takip ettiğim safkanlar arkadaşlar. Ama 4. ayakta 5 numaralı Oğuz Boylu, 2 numaralı Cevher, 9 numaralı Mehtar arasında bir koşu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. 5. ayak. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli sentetik koşusunda 7 numaralı Lakerda kazanmasını beklediğim ilk atım. 3 numaralı Heva ve 1 numaralı Vahşi Kız'da arkadaşlar 7 numaralı Lakerda'nın rakibi arkadaşlar ki Lakerda'ya baktığımızda son koşularında istenilen performanstan uzak olsa da sevdiği pist ve mesafede etkili, etkili koşmasını beklediğim safkan arkadaşlar. 1 numaralı Vahşi Kız çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak. 5 numaralı Seyat'ta da yine Vahşi Kız gibi önde gitmeyi safkanlardan bir tanesi. 3 numaralı Heva'da arkadaşlar sonlardaki etkili atakları ve Ahmet Çelik ile koşuyu kazanmaya çalışacak olan safkan arkadaşlar 3 numaralı Heva. Son ayak 3 yaşlı Arapların 1400 metre mesafeli sentetik koşusunda Harolar koşusunda arkadaşlar son koşusunu kazanan 9 numaralı Gül Hatmi ekürisiyle birlikte çok şanslı alternatif bankolarından bir tanesi arkadaşlar. 2 numaralı Ferit Baba da Gül Hatmi'nin rakibi arkadaşlar ki Hızlı Ahmet'i ben kuponumda yer vermedim arkadaşlar. Eğer Gül Hatmi'yi ekürüleri tek atmayacak iseniz 2 numaralı Ferit Baba, 3 numaralı Hızlı Ahmet, 6 numaralı Sancar bu grupta yazılacak safkanlar ama arkadaşlar Gül Hatmi'nin de son koşusunu sizlere bir izletmek istiyorum arkadaşlar.
Ankara'da kazandığı 1600 metre mesafeli koşuda Hatay koşusunda arkadaşlar. Virajda grubun en sonundaydı arkadaşlar.
9 numaralı Tunç Siper'e 2 boy geride 11 numaralı Gül Hatmi sırasıyla Hatay'da son viraj dönüldü.
Viraj dönüldü, grubun en sonunda arkadaşlar.
Ortadan yeniden Keskin Şah yüklendi. İç kulvardaki 7 numaralı Sivas solunu yakaladı. 3 boy kadar geriden 2 numaralı Bosna Hersek yürümeye başladı. Pistin ortasında yarım boy kadar Keskin Şah lider, bariyer dibinde Arya Liva geldi. Ortadan Bosna Hersek hücuma geçti. Dışarıdan 4 numaralı Hızlı Ahmet'in, 6 numaralı Övünç'ün gayretleri var. Koşunun son 2-3'ü geçirdi. Dışarıdan da Gül Hatmi geliyor en dıştan. 11 numaralı Gül Hatmi gelip liderliği kapıyor ve potayı 11 numaralı Gül Hatmi buluyor. 2 numara
Gül Hatmi koşuyu kazanırken arkadaşlar ekürüsü Övünç koşudan 3. olarak ayrıldı ki Hızlı Ahmet arkadaşlar kendisine rakip olarak Bosna Hersek'i takip ettiği için yanlış bir stratejiyle koştuğu koşudan dördüncülükle ayrıldı arkadaşlar. Dediğim gibi Gül Hatmi'yi tek atmayacak iseniz 2 numaralı Ferit Baba, 3 numaralı Hızlı Ahmet, 6 numaralı Sancar yazılması gereken safkanlar. Kısaca özetleyecek olursak ilk ayakta 5 numaralı Gold Palat, ikinci ayak 4 numaralı Özgün Stone, üçüncü ayak 7 numaralı Time Is Now, alternatif bankolarımdan bir tanesi, rakibi 1 numaralı Jagner. Dördüncü ayak 2 numaralı Cevher, 5 numaralı Oğuz Boylu, 9 numaralı Mehtar ki Mehtar'a dikkat. Beşinci ayak 7 numaralı Lakerda, 3 numaralı Heva, 1 numaralı Vahşi Kız. Son ayak 9 numaralı Gül Hatmi, 2 numaralı Ferit Baba kuponunda yer alacak safkanlar arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. İstanbul'da her şey gönlünüzce olsun. Bol şanslar arkadaşlar.